Şimdi siz eski Hamit Teke analizimi özlediniz. Peki. Şu konuşmayı lütfen bir atlatmadan izler misin sayın kardeşim? Eyvallah. Analizlerinin yarısı boş geçiyor. Boş konuşuyorsun, araştırmıyorsun diyen kişiler. Siz sadece pencerenin arkasından bakıyorsunuz. Ben hiçbir analizimi araştırmadan veya düşünmeden yapmam. Şu sürecimi kalkınma süreci olarak adlandırıyorum. Bu süreçte bana destek olup videoyu beğenirseniz benim için gerçekten çok önemli. Eski Hamit Teke analiz geri dönüyor. Sözde nasıl analiz yapıyorsak öyle analiz yapacağız bundan sonra. Başlıyoruz.
Bağırma lan milletin içinde!
Dostlarım, bildiğiniz üzere her zaman videolarda analiz yapmıyorum. Bazen bilgiler veriyorum, aynı zamanda analizler yapıyorum veya sorularınızı yanıtlamak için de ayrıca videolar yapıyorum. Ama bu videoda hepsi var. Öncelikle haberlerden başlayalım. Bir duyum aldım, araştırıp da öyle geldim. Mucize Doktor oyuncularından birisinde virüs testi pozitif çıkmış. Şu an için net bir kaynak yok elimde. Araştırdım, böyle bir duyumla karşılaştım. Eğer ki böyle bir şey varsa zaten çok ciddi bir durum, set tamamen durakladı demek anlamına geliyor. Yani çekim çok geç başlayacak gibi duruyor şu an için. Mucize Doktor da zaten stok bölümünü paylaşmadı ama illaki bir iki hafta sonra stok bölümünü de devreye sokacaklar, paylaşacaklar. Abi videoyu uzun yap dediniz. Peki yapıyorum, en uzun yapabildiğim şekilde. Gelelim bölüm analizine. Herkesin sinir sistemini yok eden Damla diziden maalesef uzunca bir süre ayrılamayacak. Hep zeytinyağı gibi üstte duracak sünepe Damla. Ve olayın ikinci planında ise artık senarist baktık Ferman Hoca'yı izleyici seviyor, biraz nefret ettirmeye doğru götürelim deyip Ferman Hoca Ali'ye kötü davranıp izleyici bu sefer de Ferman Hoca'yı sevmemeye başladı. Ferman Hoca Ali'ye kötü davranıyor resmen ya. Eski Ferman Hoca dönsün, biz böyle bir Ferman Hoca istemiyoruz.
Kaptan, milletin içinde var mı? Ayıp oluyor ha.
Senarist Bey, Ali'nin arkasında duran bir Ferman Hoca vardı. Onu da kaybetmeyelim lütfen ya. Adam resmen Ali'yi yok saydı son bölümde. Ben böyle olacağını şahsen tahmin etmiyordum. Tam diyorum bu saatten sonra Ferman Hoca Ali'ye kötü davranmaz derken senaristçim sağ olsun yine yaptı yapacağını. Sesimizi duyuralım bari, yorumlara bununla ilgili bir şeyler yazın, biz de sesimizi duyurmuş olalım. Benim e, bu konudaki tahminim şu yönde: zaten Ali ve Ferman Hoca'nın arası düzelecek. Tabii ben bunu basit bir şekilde düzelecek deyip geçmeyeceğim. Nasıl düzelecek bunu bir detaylandıralım, teorileri kuralım. Ferman Hoca'nın çok önemli ve ölümle burun buruna olan bir hastası olacak. Ve Ferman Hoca çaresiz kalınca kime gidecek? Tabii kankam Ali Vefa'ya gidecek. Ali Vefa'ya gittikten sonra Ali Vefa hemen yükleyecek yazılımı beynine.
NANI?
Ali Vefa çaresiz bir hastanın çaresini bulacak. Ferman Hoca'nın o hastası kurtul- kurtulunca tekrardan Ferman Hoca Ali'ye yakın davranacak. Böyle bir senaryo gelebilir. Teorim bu, yön, bu yönde şu an için. Senaryoda artık Ali'nin peşini bıraksalar iyi olacak. Tanju sünepesi ile Kıvılcım laneti, bu ikisi yok mu? Tam bir şeytan lan bunlar. Bu ikisinin artık Ali'yi hastaneden attırma peşinde olmaması iyi olacak bence. Bırakın Ali Vefa mı? Ali Vefacım her zaman on numara bir adam. Gelelim kardeşim Nazlı Ali ilişkisine. Zaten birkaç analizde yapmıştım. Nazlı ve Ali için büyük detaylar aktardım. Öpeşme sahnesi gelecek dedim. İzlemeyenler sağ üstteki karttan buna ulaşabilirler. Yahu kardeşim, bana analizde boş konuşuyorsun demeyin. Allah aşkına yazın, boş mu konuşuyorum? Bak kafama takıyorum birader. Analizleri uzatabildiğim kadar uzatacağım ama adamlar gelip boş konuşuyorsun deyince uzatamıyorum analizleri. Neyse boş ver, takmıyorum. Ali ve Nazlı arasında büyük yaklaşma olacak. Detaylarını verelim. Zaten verdim dediğim gibi sağ üst, e, karttan izleyebilirsiniz. Şimdi sizlere şundan bahsetmek istiyorum. Dizi senaryosu yavaş yavaş uzatılmaya başladı artık. Peki neden uzatıldı? Bir sezon daha ilerlemek istedikleri için. Çünkü reytingler efsane, süper ve birinci sırada ilerlediği için Ali ve Nazlı'nın sahneleri geç geliyor. Ali Nazlı'nın sahnesi ilk beş bölüm içinde gerçekleşecek. Yani yakınlaşma sahnesi kesin ve net söylüyorum, net bir bilgidir. Ali ve Nazlı'nın aşırı temas kurduğu o sahne ilk beş bölüm içinde gerçekleşecek. Ve daha e, bir sürü sahne var. Mesela Kıvılcım'ın hamile olduğu o senaryo var. Kıvılcım'ın hamile olduğunu öğrenince ortalığın ne kadar karışacağını ne siz sorun ne de ben söyleyeyim. Kıvılcım kovulma noktasına gelecek. Peki neden? Beliz'i kandırdığı için. Eğer ki kandırmasaydı, adam akıllı konuşsaydı bir şey olmayacaktı. Böyle bir terslik yaşanmayacaktı ama Güneş biliyor. Gül'üne söyletmiyor kimseye. Gül'ün illaki ağzından kaçıracak, bunun garantisini de verelim. Kesinlikle Gül'ün Kıvılcım'ın hamile olduğunu söyleyecek ve Beliz hiç ama hiç vicdanlı davranmayacak. Bu kadın beni kandırdı diye hastanede rezil edecek. Hadi yine iyisiniz, sahneleri aldınız Hamit Teke analizcileri. Bir ses verin, buraya kadar izleyenler aşağıdan yazsın izledim diye. Kalp atmazsam sünepeyim. Maymun suratlı Sami, köpek Dragan. Bu iki cümleyi bilen gerçekten Hamit Teke analizcisidir. Aşağıdan kendini belli et sözcüm. Şimdilik görüşmek dileğiyle dostlarım. Diğer analize görüşmek dileğiyle, evde kal Türkiye. Hoşça kal.